Arkadaşlar merhaba. Önceki videoların altına gelen sorulardan yola çıkarak kısa soru cevap videoları hazırlayacağım. Bunlardan ilki meslek lisesi alanında kendi bölümünüzü bulamıyorsanız burada, mesela İmam Hatip Lisesi mezunuysanız ya da burada çıkmayan herhangi bir bölümün mezunuysanız iki tane seçeneğiniz var. Ya liseyi seçeceksiniz, diplomanızı buraya ekleyeceksiniz ve kaydedeceksiniz. Başvurunuzu bu şekilde devam ettireceksiniz. Bunun size tabii ki dezavantajı var. 10 puanlık bölümünden yararlanamıyorsunuz ama hiç kimse yararlanamayacağı için bu bir dezavantaj olmaktan çıkabilir. İsterseniz bekleyin buraya alan eklenir mi diye. İsterseniz başvurunuzu, iş deneyimi bilgilerini ve diğer alanlarınızda varsa ekleyeceğiniz bilgileri tamamladıktan sonra buradan kursları seçerek tamamlayın. Hepinize kolay gelsin.